Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün All in One Cooker, az daha Airfryer diyecektim. All in One Cooker ile farklı bir şey yapıyoruz. Dana noir yemeği yapacağız. Fakat kasabınızla konuşun. Bize noir vermedi de bu yemek için daha farklı bir et verdi. Siz yine de kasabınızın tavsiyesini isteyin et konusunda. All in One'a gelecek olursak ilk önce soteleme yani mühürleme yapacağım eti. Ondan sonrasında da dana eti programıyla pişireceğim. Bakalım nasıl olacak. Normalde ben bu sotelemeyi, mühürleme işlemini yani teflon tavada yapıyordum. Daha doğrusu tavada yapıyordum. Fakat şimdi All in One'da yapmaya karar verdim. Bakalım, bakalım neler olacak. Hemen menünün şurasında bulunan soteleme seçeneğine tıklıyorum. Şuradan süreyi arttırıyorum istediğim gibi. 15 dakikaya geldim. 15 dakikada ilk önce 15 dakika vermemin sebebi ilk önce buranın iyice ısınmış ve kızmış olmasını istiyorum. Biraz bekleyeceğim. Mümkünse hatta bir 5 dakika belki bekleyebilirim. Ondan sonra iyice kızmış bir hazne içerisinde eti mühürleyeceğim. Bir yandan da burada patates haşladım. Onlar da artık oldu. Altına da ya da yanına da patates püresi hazırlayacağım. Evet, şu an fena değil. Güzel bir ısı. Ama biraz daha kızmasını istiyorum. 3 dakika oldu başlatalı. Ve fena değil. Bu esnada da malzemelerimi göstereyim ben size. Havucum var burada, hazırladım. Baharat olarak tuz, karabiberim var. 2 su bardağı su koyacağız. Sarımsak var ve domates salçası var. Evet, bakalım. Gayet iyi bence. Şimdi eti buraya alıp yağsız bir şekilde mühürleyeceğim. Normalde tavada yaptığım bu işlem bakalım burada nasıl olacak? Göreceğiz. Hemen bir çevirelim. Evet, etlerim çok güzel sotelendi. Şuraya şimdi onları kenara alıyorum. Şuraya koyuyorum. Harika. Tamam.
Şimdi zeytinyağımı ekledim. Bir tatlı kaşığı salçamı ekliyorum. Biraz bir karıştıracağım. Bu arada altının birazcık yani böyle dibi tutmuş şeklinde olmasını ben dert etmedim. Çünkü nasıl olsa hani sade bir şekilde et mühürledim burada. Yine etin lezzeti geçeceğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Hata mı yoksa bir sıkıntı olmayacak mı? Sarımsak ve havucumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Tamam, onları da çok hafif soteledikten sonra etlerimi alacağım şimdi. Şurada 2 su bardağı su ekleyeceğim. Bu arada hala soteleme programındayım. Program devam ediyor. Bu esnada bir bardak ekledim. Bir bardak daha ekliyorum. Etler biraz suyun içinde kalsın diye şöyle karıştıracağım hafif. Pardon, gösteremedim. Şöyle suyun içinde kalacak şekilde etleri biraz daha aşağı almaya çalışıyorum. Belki çok minnacık daha eklenebilir biliyorsunuz. Ben şu son dokunuşları yapmazsam rahat edemiyorum. Tamamdır, suyumu da ekledim. Biraz tuz, çok az karabiber ve biraz da kimyon ekliyorum. Hafifçe şöyle bir hareketlendireyim. Şöyle bir karışsınlar. Artık her şey tamam olduğuna göre soteleme programından çıkabilirim. Ve basınçlı pişirmeye geldim. Burada zaten hemen ilk seçenek dana eti seçeneği. Tıklıyorum. Bir saniye. Parçayı büyük parça olarak değiştiriyorum. Seçtim. Kapağı kapatın diyor. Kapattım. Kilitledim. Ve program ayarladığım basınç seviyesine ulaştığı zaman 40 dakika süreyi geri saymaya başlatacak. Basınç seviyesine ulaşmadan, yani ayarlanmış basınç seviyesine ulaşmadan program geri saymaya başlamayacak. O basınç seviyesindeyken 40 dakika boyunca pişiriyor. Sonrasında basıncı boşaltıp kapağı açmanıza izin veriyor. Evet, bakalım, merak ediyorum nasıl olacak. Umarım çok lezzetli olur. Umarım güzel bir tarif olmuş olur sizlere de. Bu esnada siz de bir beğeni bırakırsanız ve kanala lütfen abone değilseniz lütfen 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 abone olun. O zaman hemen şimdi böyle pişuv yapıyorum ve sonuna ışınlanıyoruz. Evet, pişti, basıncını boşalttı. Hemen şimdi açıyorum. Hop, oh.
Ah, keşke size bu kokuyu gönderebilsem. Çok güzel kokuyor. Şöyle etimizi alalım. Oo, yumuşacık olmuş, dağılıyor. Üzerine biraz da havuçlarından tabii ki de.
Sosundan?
Oh oh sosundan da oh oh. <laughs> Sosuna çok gerek var mı bilmiyorum ya.
Bence bir sosundan yok ya.
Tamam. Sosundan da birazcık şöyle. Hemen tadına bakıyorum. Et yumuşacık olmuş. Şöyle göstermek istersen etimizi. Püreden de aldım. Çok güzel. Sadece biraz daha tuz eklemeliyiz ama çok güzel et. Yumuşacık. Çok güzel. Bence soteleme işlemi de burada yapılabilir. Çok iyi, çok lezzetli. Harika. Bu ayarda bu tarifi denemelisiniz. Gerçekten çok iyi. O zaman bize afiyet olsun. Bay bay. Kanalımıza lütfen bir beğeni bırakın videomuza ve kanalımıza abone olun. Bizi çok mutlu edersiniz. Sizler için yeni tarifler çekmeye devam edeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın ve lezzetle kalın diyelim, değil mi? Hoşça kalın.